Invincible'ın ikinci sezon ikinci part için yayınlanan fragmanında efsane bir sahne vardı. Omnipotus önümde eğilin, bana itaat edin gibi bağırıp çağırıyordu ve sonunda Immortal ona çok basit bir cevap veriyordu.
No.
Buna benzer bir tepki bekliyordum aslında ama buna rağmen yine de içtiğim çayı püskürtmüş oldum orada. Fragmanla alakalı kısa bir inceleme videosu zaten yapmıştım ama görünen yeni karakterlere değinmemiştim fazla. O yüzden bu videoda da Omnipotus adlı elemana giriş yapacağım. Sonra devamına bakarız tekrardan. Bu arada mizahımızı süper teşekkür yollamış. Bir süper teşekkür de Victor Van Doom'dan gelmiş. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Kesenize bereket diye söyleyeyim ve konumuza dönecek olursak da. Ha bir de tabii ki video içeriğinin dizi için spoiler niteliği taşıyabilir diye uyarı yapmam gerekiyor. Sonra ben duymadım, ben işitmedim olmasın. Omnipotus adlı arkadaşa geçecek olursak elemanın gerçek bir ismi var mı belli değil. Direkt Omnipotus ismiyle biliniyor. İlk görünüşünü Invincible'ın 27. sayısında gerçekleştirdi. Hani Mark'ın Traxan'da yaşadığı olaylar vardı ya, o kısımların anlatıldığı çizgi romanda giriş yapılıyor bu arkadaşa da. Yaratıcıları da Robert Kirkman ve Cory Walker. Tıpkı animasyondaki gibi bir anda dünyaya gelmiş gibi görünüyor karakter. Hatta karşısındaki kahramanlara sonsuz gücüm karşısında titreyeceksiniz gibi laflar ediyor ilk sayfada. Karakterler sonra görünüyor. Ardından da karşısındaki kahramanlar saldırıya geçiyor elemana. Bu saldırıya geçen ekip Guardians of the Globe ekibi dışında Capes Incorporated adında bir tane daha ekip var. Bir de bu ekiplerden ayrı şekilde herhangi bir takıma bağlı olmayıp kendi başına takılarak tek başına iş yapan karakterler var. Onlar da burada Omnipotus'a karşı. Omnipotus karakterinin bu noktaya gelmesindeki orijin hikaye tam olarak bilinmiyor. İlk olayı direkt olarak bu şekilde görünüp kavga etmesi oluyor. Buradaki amacı da aslında dünyadaki enerjiyi kendisine absorblayabilmek. Guardianlar ve diğer elemanlar da buna karşı çıkmaya çalışıyorlar. Ancak Omnipotus'u durdurabilmek adına çok da başarılı bir performans sergileyebildikleri söylenemez. Bütün karakterler farklı farklı taktiklerle saldırıyorlar Omnipotus'a. Ancak Omnipotus her seferinde ya karşılığını veriyor o saldırının ya da rakiplerinin saldırılarını oyuncak gibi küçümseyerek devam ediyor. Hani Rex mesela enerji yüklediği eşyaları fırlatıyor Omnipotus'a ama bu saldırıların hiçbirisi Omnipotus'a etki etmiyor. Ve sonunda karakter kendi gücünü göstermeye karar veriyor. Omnipotus'un maddeleri bükebilme ve enerji emebilme özelliği olduğundan kahramanlar Omnipotus'a ne yaparlarsa yapsınlar karakter her türlü karşılık verebiliyor. İlk görünüşündeki çözüm de Black Samson'ın olaya dahil olmasıyla gerçekleşiyor. Black Samson aylar boyunca komada kalmış, uyandıktan sonra da Cecil elemanı olay yerine ışınlamış hemen. Karakterler Black Samson'u görünce hem şaşırıyorlar hem de çok seviniyorlar geldi diye. Sonunda da Black Samson Omnipotus'a doğru atlayıp elemanı geldiği boyuta geri gönderiyor. Bir sonraki görüntüsü de bu Angstrom Levy'nin Mark'a yaptığı saldırı sırasında gerçekleşiyor. 33. sayıda Mark'ı portallar aracılığıyla farklı farklı boyutlara gönderiyordu ya.
O boyutlardan bir tanesi bu Omnipotus adlı elemanın bulunduğu yer ki oranın da aslında enerjiyle dolu olduğu gösteriliyor burada bir noktada. Tam detaylı değil ama ufaktan bir gösterim yapılmış, öyle söyleyeyim. Bu görüntünün de hemen altındaki boyutta da Mark Batman'le tanışmış. Yeri gelmişken onu da söylemiş olalım. Üçüncü ve son görünüş de 87. sayıda gerçekleşiyor. Omnipotus geldikten sonra benim bu boyutu ele geçirme hevesim yarım kalmıştı, şimdi onu tamamlamaya geldim diye tekrardan sahneye çıkıyor. Tabi geldiği gibi kahramanlar hemen durdurmaya çalışıyorlar onu ama Omnipotus sahip olduğu enerji miktarı ve güçleriyle birlikte herkesi perişan etmiş burada. Bulletproof, Robot, Yeti, Monster Girl, Brit. Bu arada Brit de Image Comics'te güçlü, bayağı önemli bir karakter. Ve Brit dahil herkes bayılmış yatarken Mark Dinosaurus'la yardıma geliyor olay yerine. Omnipotus bu ikilinin gelişine o dövecek daha fazla adam varmış gibi yine küçümseyici konuşmalarına devam ediyor. Hatta Dinosaurus'u bir yere fırlatıyor, Mark'ı yakalayıp oradan oraya fırlatıyor, yerde sektiriyor falan. Omnipotus baya baya Mark'ı dövdüğünü düşünüyor orada. Mark da tam aksi şekilde bu saldırıların zaten üzerinden gelmiş, biz daha yeni başladık diyor cevap veriyor adama. Ve o sırada da Dinosaurus Omnipotus'un arkasından geldiği gibi adamın kafasını ısırıyor ve o anda büyük bir patlama yaşanıyor adamda. Limitsiz gücüm var diye ortaya çıkan eleman burada öldürülmüş oluyor. Karakterin genel olarak ortaya çıktığından itibaren yaşadığı olaylar bu şekilde. Öyle elzem bir gücü de zaten yok aslında. Hani işte maddeleri moleküler seviyede kontrol edip yeniden şekillendirebilme ya da enerji emme gibi özelliklere sahip. Tabi şaka bir kenara bu enerji emme ve maddelerin yapısında oynayabilme gibi özelliklerle karakter bayağı bir iş yapabiliyor. Yani güçlü bir karakter kendisi. Ama hikayede bu şekilde öldürmüşler. Dediğim gibi çok fazla görünmesi de zaten yok karakterin. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümleleri beni mentionlayabilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.